Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayım. Bir erkeği aşık etmek için yirmi bir etkili WhatsApp mesajı. Birçok insan erkeklerin sözlü varlıklar olmadığına ve duygularını ifade etmemeleri gerektiğine inanır. Bu gerçekten çok uzaktır çünkü erkeklerin de sevgiye ve şefkate ihtiyacı vardır. Onun için derin aşk mesajları hazırlamak ve göndermek, onu ne kadar sevdiğinizi ona göstermenin bir yoludur. Bu videoyu sonuna kadar izlersen ve sana vereceğim WhatsApp mesajlarını hoşlandığın erkekte kullanırsan eğer, emin ol o da senden hoşlanmaya başlayacak, belki de aşık olacak. Haydi bakalım başlayalım. bir. Aşkın bana nefes almayı unutturuyor. Sen az konuşan, kısa ve öz konuşmayı seven bir adamsın. Sana sahip olduğum için şanslı bir kadınım. iki. İnsan denizinde gözlerim hep seni arayacak. Benim güvenliğim sende. Beni kocaman kollarınla aldığında kendimi güvende hissediyorum. üç. Sende aşkı buldum ve hiçbir başka aşk bunu değiştiremez. Beni dünyadaki en özel kadın gibi hissettiriyorsun. Her sabah Allah'a senin için şükrediyorum. dört. Doğru kişiyle değilse aşkın bir anlamı yoktur. Seninle olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. beş. Bazen sadece orada yaşadığımdan emin olmak için kalbinin kapısını çalıyorum. Dünya senin sayende bu kadar mükemmel. Sen olmasan dünya anlamsız olurdu. Seninle vakit geçirmek her zaman günümün en güzel kısmı oluyor. Seni seviyorum. altı. Seninle olmayı hep hayal ettim aşkım. Senin aşkın benim ihtiyacım olan tek şey. Eğer mutluluk bir kişi olsaydı o sen olurdun. Çünkü sen benim için sadece osun. Asla yalnız olmayacaksın. Seni alacakaranlıktan şafağa kadar seveceğim. yedi. Sen bir erkekte isteyebileceğim her şeye sahipsin. Seni hayatımda hiç kimseyi sevmediğim kadar çok seviyorum. Sana güvendiğim kadar kayıtsız şartsız güvendiğim kimse yok. Sana hayranım. Uyandığımda ilk aklıma gelen ve uykuya dalmadan önceki son düşüncemsin. sekiz. Seninleyken kendimi hiç yalnız hissetmiyorum. Sen benim kralımsın. Seninle olduğumda kendimi herkesten daha güvende ve sevilmiş hissediyorum. Sen benim mutlu yerimsin. dokuz. Her konuda aynı fikirde olmasak da en önemli konularda birbirimize bağlantı kuruyoruz. Seni düşündüğümde, adını andığımda bile yüreğim hala eriyor. Ne yersek yiyelim. Eğer birlikte yiyorsak en sevdiğim yemek o oluyor. Senden başkasıyla yaşlanmayı hayal edemiyorum ve hayal etmek de istemiyorum. on. Bazen bir rüya görüyormuşum gibi hissediyorum. Ama sonra her şeyin gerçek olduğunu anlıyorum. Bu güzel dünyada şanslı bir kadınım. Benim olduğun için teşekkür ederim. on bir. Başarımın sırrı sensin aşkım. Sen benim iyi şansım, desteğim, gücüm ve kalp atışımsın. Seninle bu dünyada hiçbir şey imkansız değil. Aşkın muhteşem.
Sevgin kalbimi dolduruyor. Bu dünyadaki hiçbir şey beni senin kadar tatmin edemez. Benim özelim olduğun için teşekkür ederim. on iki. Yanımda olman hediyelerden ve süslü şeylerden çok daha fazlası. Seninle olmaktan onur duyuyorum. Aşkım olacağını anlamam için sana bir kez bakmam yeterliydi. İçgüdülerimi dinlediğim için her gün Allah'a şükrediyorum. on üç. Sevgilim, seni gördüğümde kalbim çok mutlu oluyor. Seninle tanıştığımdan beri düşünme ve hissetme şeklimi değiştirdin. Sözlerin ve gözlerinin hayatımın ışığı. Bana hissettirdiğin şeyi seviyorum. Daha önce hiç böyle hissetmemiştim. Beni sevmeye bırakmanı asla istemiyorum. Seni seviyorum. on dört. Sen benim için en muhteşem adamsın. Seninle tanıştığımdan beri dünyayı aydınlatmaktan başka bir şey yapmadın. Hayatımın geri kalanını seninle geçirmek için sabırsızlanıyorum. Kalbimin sonsuza dek sevdiği kişiyi buldum. Beni tutuşunu, bana dokunmanı ve beni öpmeni seviyorum. Sonsuza dek seninle olmak istiyorum. Hayatımda istediğim tek adamsın. on beş. Beni bütün hissettiriyorsun. Benim için mükemmel adamsın. Sana olan sevgimi kelimelerle anlatamam. Sadece aldığım her nefeste bunu göstermeme izin ver. Hayatımın aşkı olduğuna dair şüphe görünmez nedenlerim var. on altı. Seninle tanışana kadar kendimi hep tamamlanmış sanıyordum. Seninle olmadığım her an kendimi eksik hissediyorum. Sen benim diğer yarımsın ve seni çok seviyorum. on yedi. Her zaman konuşabileceğim ve bana daha net görmemde yardımcı olacak güvenebileceğim biri olduğun için teşekkür ederim. Seni seviyorum. on sekiz. Verdiğin her hediyede ve her şeyde senin düşüncelerini görüyorum. Beni daha düşünceli olmaya teşvik ediyorsun. Yaşaması zor biri olduğumu biliyorum ama ben de çok az kişide görmek için uğraştığı şeyi gördüğün için teşekkür ederim. on dokuz. Sana hayranım. Doğduğum ve olmak istediğim kişiye dönüşmeme yardım ettin. Kralım, hayatımın önemli bir parçası olduğun için minnettarım. yirmi bir. Sesin evrendeki en sevdiğim ses. Ne kadar çok duyarsam kendimi o kadar mutlu hissediyorum. Allah seni hayatım boyunca mutlu etsin. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün sizlere bir erkeği aşık edecek WhatsApp mesajları ile ilgili bilgiler verdim. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi içermez veya tedavi için kullanılamaz. Lütfen bir sorununuz varsa tedavi için uzman kişilere başvurun. Daha fazla insana ulaşabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız eğer beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.